Evet sayın seyirciler. Şu anda elimizde 21 adet taş var. İpimiz var. Şimdi iki kişi oynayacağımız için onar onar vereceğiz. Bir tanesini ortaya koyacağız. Eğer 3 kişi oynamış olsaydık 7'şer 7'şer verecektik. Şimdi onar onar aldık. Bir tane ortaya koyduk. Sırasıyla başlıyoruz. Yapışan, yere düşen olursa en son taşı koyan alır. Burada amaç stratejiyi geliştirmek, boş olan alanları hızlı bir şekilde koymak. Evet, yapıştığı için en son koyan kişi alıyor. Burada düştüğü için en son koyan kişi aldı. Evet, 4-6 tane yapıştığı için 6'sını en son koyan kişi aldı. Evet, 7-8 oldu, 9 oldu. Yapışanların hepsini en son koyan kişi alıyor. Elinde taşı biten kişi oyunu kazanır. Bu şekilde birbirine manyetikler yapıştığı için el bitmiyor. Evet, birinci çocuğumuz kazandığı için eline taş bitti ve oyunu kazandı.